Benim adım TsewangPaljor. Hindistan'ın kuzeyinde küçük bir köyde doğdum. Çocukken gökyüzüne baktığımda hep aynı soruyu sorardım. Bulutların arkasında ne var? Babam bana, orası tanrıların evidir oğlum. Biz öyle yüksek yerlere çıkamayız. Ama ben inanırdım. Bir gün o bulutların ardına ulaşacağıma. Yıllar geçti. Hava kuvvetlerine katıldım. Disiplin öğrendim. Ama içimdeki dağ sevgisi hiç sönmedi. 1996 yılında Hindistan Hava Kuvveti'nden 3 kişilik bir ekiple Everest'e tırmanma görevi verildi. Bu sadece bir görev değildi benim için. Bu çocukluk hayalimin kapısıydı. Evden ayrılmadan önce annem kapıda bekliyordu. Elinde eski bir tesbih vardı. Parmaklarının arasında çevirip duruyordu. Dağlar seni severse dönersin oğlum. Sevmezse rüzgarla konuşursun diyordu. O an ne demek istediğini anlayamamıştım. Gülümsemeye çalıştım. Benim botlarım var. Yeşil botlarım. Beni sıcak tutacak. O botların adım olacağını o gün bilmiyordum. Evin eşiğinde durup son kez geriye baktım. Dağlar uzakta mavi bir silüet gibi duruyordu. Kalbim çarptı. Bir yanım gitmek istemedi, bir yanım ise çoktan yola çıkmıştı bile. Yola çıktığımız sabah kamyonun arkasında rüzgar yüzümü keserken bir an başımı göğe kaldırdım. Everest'in zirvesine bakıyordum. Güneş tepede, kar taneleri ışıl ışıl parlıyordu. Kendime söz verdim. Oraya çıkacağım, oradan dünyaya bakacağım. Günlerce tırmandık. İlk gün heyecan, ikinci gün yorgunluk, üçüncü gün sadece acı vardı. Yüksekliğin sessizliği, insanı kendinden uzaklaştıran bir sessizliktir. O sessizlikte bazen nefesini bile duymazsın. Sadece kalbinin atışını hissedersin. Kamp 4'e vardığımızda fırtına uyarısı geldi. Bazıları bekleyelim dedi. Ama biz artık geri dönemeyecek kadar yakındık. Zirve sadece birkaç yüz metreydi. Ekip lideri kararsızdı ama ben, içimde bir ses devam et diyordu. O ses belki de kaderimdi. Rüzgar yükseldi. Yüzüme çarpan kar taneleri iğne gibiydi. Elimi kaldırmak bile acıtıyordu. Ama zirve görünüyordu. Ellerimi kaldırdım, bağırdım. Biraz daha, sadece biraz daha. Sonra karanlık bastı. Gözlerimi açtığımda kimse yoktu. Yalnızdım. Sadece ben ve rüzgarın sesi. Bir kayanın dibine sığındım. Ayaklarımı hissetmiyordum artık. Yeşil botlarım karla kaplanmıştı. Titriyordum. Nefes alırken ciğerlerim yanıyordu. Karanlık çöktü. Uyandığımda kendimi bir mağaranın içinde buldum. Belki ben sürüklenmiştim. Belki dağ beni oraya taşımıştı. Orası sessizdi. O kadar sessiz ki kendi nefesim bile yankılanıyordu. Bir an uzakta bir ışık gördüm. Birileri bana doğru geliyordu. Kalbim deli gibi atmaya başladı. Elimi tutun. Buradayım diye bağırdım. Işık yaklaştı. Bir el uzandı. Ama o el buhar gibi dağıldı.
Kendi sesim yankılandı duvarlarda. Ama kimse yoktu. O an anladım. Yardım sandığım şey son umudumun hayaliydi. Rüzgar bir kez daha uğuldadı. Bu kez o uğultunun içinde bir ses duydum. Paljor, sanki dağın içinden gelen bir ses. "Burada kal" diyordu. Gözlerimi kapattım. Soğuk artık acıtmıyordu. Sadece huzur vardı. Karda yavaşça uyudum. Dünya sessizleşti ve ben dağın bir parçası oldum. Yıllar geçti. Tırmanıcılar oradan geçerken beni gördüler. Kimisi dua etti, kimisi korktu, kimisi sadece baktı geçti. Ama ben hep oradaydım. Yeşil botlarım o mağaranın içinde zamanın tanığı olarak kaldı. Bazıları bana şanssız diyor ama ben öyle düşünmüyorum. Ben Everest'in sessiz bekçisiyim artık. Her adım atıldığında, her nefes tutulduğunda ben oradayım. Rüzgar hala aynı hikayeyi anlatıyor. Bir dağcı çocukluk hayalini gerçeğe dönüştürmek için yola çıktı ve sonsuza dek o hayalin içinde kaldı. Ben Yeşil Botlar ve ben hala buradayım. Dağın kalbinde, sonsuz sessizliğin içinde.